Merhaba arkadaşlar.
Değil mi kızım?
Ee, balıklar arkadaşlar, balıklarımız yüzüyor.
Buraları kim toplayacak Elif Berat?
Arkadaşlar.
Telefonum sende mi yavrum?
Evet. Arkadaşlar balıklar yüzüyor. Şimdi arkadaşlar balıklarla size e, ilgili şey veriyorum. Benim iki tane e, video yapıyorum ben. Bir balıklar bir de tavuklarla ilgili videolar yapıyorum. Araştırıyorum. Size de onlarla bilgi veriyorum. Böyle böyle söyleyeceğim. Arkadaşlar böyle yem kullanıyorum. Ben şöyle bakın böyle. Bir de altında minik minik e, arkadaşlar şöyle net gösterebilirse bakın balık yemi var. Altında minik minik balık yemleri ve e, Pet Shop bize şu yemi verdi. Arkadaşlar bunu da bize öğretmenimiz verdi. E, şu minik minik tanecikli olan yeşil ve kırmızı, onlardan vermiyorum ama ben e, şeyin verdiklerinden kullanıyorum arkadaşlar. Yani Petshop'un verdiklerinden kullanıyorum. Çünkü onlar birazcık içeriği daha çok e, vitamin var onlarda. E, böyle. Fakat da bilmiyorum. Bana Pet Shop sadece o yem hani sattığı için ben onu aldım. Yoksa e, bunu arkadaşlar Japon balıklarını vermeyin diyorlar. Siz e, balık yemleri tane tane varsa böyle diyeyim size. Tane tane balık yemleri varsa yani kırmızı, yeşilden onlardan alın, tavsiye ederim. Çünkü ben e, bir video izlediğimde sakın Japon balıklarına o yemlerden vermeyin diyorlardı. Hmm. Ama e, Pet Shop'ta sadece o var. Pet Shop'ta bize onu verdiği için biz de onu kullanmak zorundayız. Bu arada arkadaşlar e, bilgi vermek istiyorum size. E, öğretmenimin verdiği balık şu turunculu olan arkadaşlar. Şöyle dur göstereyim. Bir bulantılı oldu ekran. Heh, şu olan arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Bunu da biz Pet Shop'tan aldık arkadaşlar. Bu yeşilimsi bir rengi var onun da. Şu şu arkadaşlar. Şu yüzden. Bunu da öğretmenim bize verdi. Bana verdi. Ama çok güzel bu. Renklerine bayılıyorum. Böyle çok tatlı bir rengi var. Sabah yemlerini ve iki kez yem veriyorsunuz. Benim iki tane olduğu için bir tane olsaydı günde bir tane sabah bir tane e, akşam verirdim şu yemlerden. Fakat iki tane olduğu için bazen göz kırpıyorum e, bütün, ama benim şöyle bir tereddütüm var. Ya bir tanesi iki tanesi iki bir tane balığın yemini daha yerse diye şüpheleniyorum. O yüzden ayrı yerlere atıyorum ki gelmesinler arkadaşlar. Şu yemler.
Ee, evet, akşam da iki tane veriyorum. Dediğim gibi iki balık olduğu için. Ah, şu benimki. Bu da Pet Shop'inki. Şu. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Bu videoyu da çektim. Hepinize görüşürüz. Bu arada arkadaşlar gidince bir tane daha, daha video çekeceğim. O da e, bizim tavuğumuz biliyorsunuz gurka yaptı civciv çıkarmaya. Kendi gözlerimle gördüm arkadaşlar. Kendi gözlerimle gördüm. İçinde annemin kırdığı yumurtanın civciv vardı yani. Gözlerimle gördüm. O kesinlikle gurka yatıyor. Ve içinden civciv çıkabilir arkadaşlar, net. Çünkü biz kırdığımızda civciv vardı içinde. O yüzden arkadaşlar gurka yapması normal sade yumurtaları değil, gerçekten civciv çıkaracak yumurtalar. Bir de arkadaşlar bizim beyaz yumurtayı annesine gönderiyor. Anne, anne sen gurka yat ben gezineceğim falan gibi bir şeylerden diyor gibi yani. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, yine tavuklarla ilgili videomu da kaçırmayın. Görüşürüz.